Ne yapmamız gerekiyor diye soruyorsunuz ya arkadaşlar. Sadece iklim yalanının bile salgından çok daha beter bir tiyatro olduğunu herkese kapı kapı anlatıp gözüne sokmanız lazım. Çünkü tüm çocuklarınızın geleceği, tüm vatanınızın değerleri, mülkiyetler, ondan sonra akıllı şehirler denen saçmalık, bütün seyahat özgürlüğü, karbon ayak izi gibi sizi öz vatanına köle edecek sistemleri, işte bu izlediğimiz o ekranlar var ya hani şurada bak. Ben de görüyorum zaman zaman. Hep beraber görüyoruz. Bütün anlamayan kişilerin de evlerinden içeri sokulan bu ekranlar var ya, onlar tarafından ele geçirilmiş, bize hizmet etmiyor. Bizim vatanımıza, bizim milletimize, Allah'ın yazdığı hiçbir kanuna hizmet etmiyor. Mümkün değil böyle bir şey. O yüzden bu bilgi bütün her şeyi kurtarmak için, aklınızı başınıza, aklımızı başımıza almak için, birbirimize tutunmak için, <clears throat> artık daha büyük tehlikeleri önlemek için çok önemli. İklim bir tiyatrodur. Bunun bundan 20-30 yıl önce adı küresel soğumaydı. Şimdi ısınma diye her şeye çöküyorlar. Bu kadar net. Arkadaşlar bir önceki hikayede paylaştığım videoyu gördünüz değil mi? Bildiğiniz bütün kanallardaki o insan, o adam kim çok merak ediyorum ben onu. Yani hiç mi evine ekmek götürmüyor? Hiç mi çocuğu yok? Hiç mi yüzüne baktığı, utanması gereken bir komşusu, akrabası, insanları selam verdiği bir insan yok? Hiç mi okuyup karşısına çıkan bir Kur'an-ı Kerim'in tehdidiyle karşı karşıya değil? Nasıl ikiyüzlü, nasıl şeytan, nasıl aşağılık insanlar oluyorsunuz, haberiniz var mı? İklim krizi yüzünden çıkıyor bu yangınlar, öyle mi? İklim krizi yüzünden yangınlar sonucu insanların evine, mülkiyetlerine çökülüyor, akıllı şehirler kuruluyor, akıllı şehirler, köyler kuruluyor, öyle mi? Ulus devlet yıkılıyor, devlet parçalanıp küresel bir işgale iklim sayesinde veriliyor, öyle mi? Milyonlarca yangın aynı anda bir seferde çıkıyor, öyle mi? Dünyanın her yerindeki iklim aynı şekilde, öyle mi? Yani buradaki iklim yüzünden çıkan yangın Çanakkale'de de aynı, Paris'te de, Hawaii'de de aynı, öyle mi? Aşağılık ve satılıksınız hepiniz. Size çok iş düşüyor arkadaşlar. Uyanıp bilmeniz